Merhaba değerli öğrencilerim, dersime hoş geldiniz. Bugün sizlere dolaşım sisteminden bahsedeceğim. Dolaşım sisteminde neler öğreneceğiz? Öncelikle bizi hayata bağlayan en temel organımız kalbimizden bahsedeceğim. Günlük hayatta sıkça kullandığımız bir terim tansiyon kelimesi. Tansiyon nedir? Bundan bahsedeceğiz. Nabız nedir? Bundan bahsedeceğiz. Ve vücudumuzdaki dolaşım çeşitlerinden bahsedeceğiz. Kan dolaşımından bahsedeceğiz. Bir de kan hücrelerinden bahsedeceğiz diyelim. O zaman hadi başlayalım. Öncelikle dolaşım sisteminin temel görevleri nelerdir? Güzel öğrencilerim. Sindirim sonucu oluşan besin içeriklerini vücut organlarına taşır. Bu besin içerikleri nelerdir? Yağ, karbonhidrat, protein gibi besin içerikleri, mineral, tuz, su, bunlar hepsi sindirim sonucu dolaşım sistemi ile vücut organlarına kan yoluyla taşınır diyelim. Soluk alma sırasında vücuda giren oksijeni ihtiyaç duyulan yapılara taşır. Demek ki dolaşım sistemi oksijeni de ihtiyaç duyulan yapılara taşıyormuş. Yaşamsal faaliyetler sonucu oluşan karbondioksidi akciğerlere taşır. Karbondioksidi akciğerlere taşıyarak akciğerler yoluyla dışarıya veririz. Yaşamsal faaliyetlerimiz için gerekli olan besin ve oksijenin vücudumuzda taşınmasını, vücudumuzda oluşan karbondioksit ve atık maddelerinin boşaltım organlarına iletilmesini sağlayan sisteme biz dolaşım sistemi diyoruz. Dolaşım sistemi denir. Neymiş? Vücudumuz için gerekli olan besin ve oksijenin vücudumuzda taşınmasını, vücudumuzda oluşan karbondioksit ve atık maddelerin boşaltım organlarına iletilmesini sağlayan sisteme dolaşım sistemi denir. Dolaşım sistemi kan, kalp ve damarlardan oluşur. Yaşam sıvımız olan kan damarlar aracılığı ile tüm vücudumuzda dolaşır. Kalbin sağ tarafında karbondioksit oranı fazla olan kan, yani kirli kan diyoruz biz buna. Kirli kan. Demek ki karbondioksit oranı fazlaysa kirli kandır. Sol tarafımızda ise oksijen oranı fazla olan kan, yani temiz kan. Temiz kan bulunur. Çocuklar bunu unutmuyoruz. Kalbimizin sağ tarafında kirli kan, sol tarafında temiz kan bulunur. Sol tarafında temiz kan, sağ tarafında kirli kan bulunur.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu bizim kalbimiz. Kalbimiz bu şekildedir. Her kişinin kalbi yumruğu kadardır çocuklar. Herkesin kalbi yumruğu kadardır. Kalbimizin şimdi bana göre burası sağ oluyor. Ama göğsümüzün içerisinde düşünürsek bu taraf sol, bu taraf sağ kısım. Sol kısım neydi? Temiz kan taşıyordu. Temiz kan nasıl kandı? Oksijence zengin. Yani bol oksijeni boldu. Sağ tarafta ise kirli kan bulunuyordu. Kirli kan neydi? Karbondioksitçe zengindi. Kanı vücuda pompalamakla görevli organımızdır. Kimdir bu? Tabii ki de kalp. Kalp kanı vücuda pompalamakla görevli organımızdır. Kaslı bir yapıya sahip olan kalp, göğüs kafesinin hemen altında iki akciğer arasında ve sol akciğerin yakınında yer alır. Yani bizim kalbimiz sol tarafımızda yer alıyor. Sol akciğerin yakınında yer alır. Kalp kasılıp gevşeyerek kanın damarlarda dolaşmasını sağlar. Kalp üstte ve altta ikişer tane olmak üzere kaç odacıktan oluşur? 4 odacıktan oluşur. 2 tane altta, 2 tane üstte olmak üzere 4 odacıktan oluşur. Kalbin alt odacıklarındaki kas tabakası üst odacıklarındaki kas tabakasına göre daha kalın ve güçlüdür. Demek ki neymiş? Alt odacıklardaki kaslar daha kalın ve güçlüymüş. Bu nedenle alttaki odacıkların kanı pompalama yükü üstteki odacıklara göre daha fazladır. Devam edelim. Kalbin vücuda pompaladığı kanın atar damarlarda yaptığı basınç olarak tanımlanabilir. Bu nedir çocuklar? Bu tansiyondur. Tansiyon. Tansiyon, kalbin vücuda pompaladığı kanın atar damarlarda yaptığı basınç. Kanın atar damarlarda yaptığı basınca biz tansiyon diyoruz. Tansiyon genellikle kolun üst kısmında atar damardan tansiyon ölçme cihazları sayesinde ölçülür. Bakın burada da vermiş olduğum gibi bir doktor ya da hemşire hasta birinin tansiyonunu ölçüyor. Burada gördüğünüz de tansiyon aletidir. Dijital tansiyon aletleri de var. Böyle elle yaptığımız tansiyon aletleri de var. Demek ki neymiş? Genelde Kolumuzun üst kısmında atar damarlardan ölçüyormuşuz. Peki, kalbin her kasılışında atar damarlarda yaptığı vuruş etkisidir ve kalbin bir dakika içinde kaç kere kasıldığını ifade eder. Bu ise nabızdır çocuklar. Nabız. Nabız kalbin her kasılışında atar damarlarda yaptığı vuruş etkisi ve kalbin bir dakika içinde kaç kere kasıldığını ifade eder. Hani bazen hep söylerdik ya küçükken, nabzımızı nereden ölçüyorduk? Bileğimizden. Şu şekilde bileğimizden bir dakika boyunca nabzı hissediyorduk. Kaç kere vurduğunu sayıyorduk. İşte bir dakika içinde ortalama bir yetişkinin 70, 80, 90 civarında atması gerekiyordu. Nabız kalbin çalışma hızı, düzenli çalışıp çalışmadığı hakkında bilgi edinmemizi sağlar. Nabız deriye yakın yerlerden geçen atar damarlardan da hissedilebilir diyelim ve devam edelim. Burada da nabzı göstermişim. Bakın bilekten kontrol ediliyor. Gelelim damar çeşitlerimize. Bizim 3 tane damarımız var vücudumuzda. Bunlar atar damar, toplar damar ve kılcal damardır. Atar damar, atar damar, toplar damar ve kılcal damardır. Gelin şimdi bunları öğrenelim. Atar damarlar kanı kalpten vücudumuzdaki yapı ve organları taşıyan damarlardır. Kalpten ne yapıyor? Kanı getiriyor, yapı ve organlara kadar taşıyor. Bunu kim yapıyor? Atar damarlar. Bakın adı üzerinde atar, yani kanı atıyor bütün organlara ve vücuttaki bütün yapılara. Akciğer atar damarı haricindeki atar damarlar oksijen oranı yüksek olan kanı taşır. Şimdi oksijen oranı yüksek olan kan neydi? Temiz kandı değil mi? Temiz kan. Temiz kan. Ama ne demiş? Akciğer atar damarı hariç. Akciğer atar damarında çünkü ne var? Karbondioksitçe zengin kirli kan var. Kirli kan. Bu yüzden akciğer atar damarı hariç diğer atar damarlar oksijen oranı yüksek temiz kan taşır. Bakın ayağımızdan geçen bir atar damarı göstermişim. Atar damarlar genellikle kırmızı renklidir. Toplar damarlar mavi renkle gösterilir. Bu şekilde. İkinci olarak toplar damar. Kanı vücudumuzdaki yapı ve organlardan kalbe taşıyan damarlar toplar damarlardır. Ne yapıyor? Atar damarın tam tersine hareket ediyor. Kanı vücuttaki yapı organlardan kalbe taşıyan damarlardır. Akciğer toplar damarı haricindeki toplar damar karbondioksit oranı yüksek olan kanı taşır. Karbondioksit oranı yüksekse biz bu kana kirli kan diyoruz.
Kirli kan diyoruz. Akciğer toplar damarı hariç. Akciğer toplar damarı nedir? Temiz kan taşır. Temiz kan taşır. Yani oksijence zengin ama akciğer toplar damarı haricindeki diğer toplar damarlar karbondioksit oranı yüksek olduğu için kirli kandır ve karbondioksitçe zengindir. Üçüncü damarımız kılcal damar. Kılcal damarlar atar damarlarla toplar damarı birbirine bağlayan ve vücudumuzdaki doku ve organların arasını ağ gibi saran ince damarlardır. Neymiş? Atar damarlarla toplar damarı birbirine bağlıyormuş kılcal damarlar. Bütün vücudu dolaşıyormuş. Atar damarlardan aldığımız temiz kanda bulunan besin ve oksijeni vücudumuzu oluşturan en küçük yapılara kadar iletir. Devam edelim. Bu yapılarda oluşan atık maddeleri ve karbondioksiti ise toplar damarlara iletir. Demek ki neymiş? Atar damardan temiz kanı alıyor, bütün doku organları dolaşıyor ve atık maddeleri, temiz kanı organlara veriyor. Toplar damardan aldığı atık maddeleri ve karbondioksiti ise yok, organlardan aldığı, pardon özür dilerim. Organlardan aldığı atık madde ve karbondioksiti toplar damara veriyor. Toplar damarda ne yapıyor? O aldığı karbondioksitçe zengin kanı, yani atık madde ve karbondioksit içeren kanı alıyor, kalbe getiriyor. Kılcal damarlar kanı vücudumuzdaki tüm yapı ve organlara taşıyarak madde alışverişi sağlarlar. Bakın bir insanın yüzündeki kılcal damarlar verilmiş. Çok ince damarlardır bu şekilde. Yani atar damar ve toplar damarlara göre çok küçüktürler. Kalbin kasılıp gevşemesiyle kanın damarlar içinde vücudumuzdaki yapı ve organlarda dolaşmasına ve kalbe geri dönmesine kan dolaşımı denir. Kan dolaşımı denir. Ne yapıyormuş? Kalp kasılıp gevşiyormuş. Kasılıp gevşiyormuş ve bütün vücudumuzdaki yapı organlara gidiyormuş, dolaşıyormuş ve kalbe geri dönüyormuş. Biz buna da kan dolaşımı diyoruz. İki türlü kan dolaşımı var. Kanın vücuttaki bu hareketi büyük kan dolaşımı, büyük kan dolaşımı, büyük kan dolaşımı ve küçük kan dolaşımı olmak üzere iki çeşittir. Küçük kan dolaşımı olmak üzere iki çeşittir. Hadi gelin bu kan dolaşımlarını öğrenelim. Önce küçük kan dolaşımını öğrenelim. Şimdi küçük kan dolaşımı çocuklar akciğer ile kalp arasında gerçekleşir. Akciğerler ve kalp arasında gerçekleşir. Oksijen bakımından yetersiz olan kan kalpten çıkarak akciğerlere gider. Akciğerler oksijen oranı artan kan kalbe döner. Nasıl hocam? Şimdi kirli kan akciğere geliyor, kalpten akciğere geliyor. Akciğerde temizleniyor solunum yoluyla, daha sonra kalbe geri dönüyor. Biz buna da küçük kan dolaşımı diyoruz. Küçük kan dolaşımının amacı nedir? Kandaki oksijen oranının artmasını sağlamaktır. Yani kısaca kanı temizlemektir. Hangi yolla? Solunum yoluyla. Kandaki oksijen oranının artmasını sağlamaktır. Büyük kan dolaşımına gelecek olursak, kalp ile vücudumuzdaki yapı organlar arasında gerçekleşir. Yani daha uzak yerlere gider kan. Besin ve oksijen bakımından zengin olan kan. Bu ne demektir? Bu temiz kan demektir. Temiz kan. Temiz kan kalpten çıkarak atar damarlar ile vücudumuzdaki yapı ve organlara gider. Kan vücudumuzdaki yapı ve organlara oksijen ve besin verip bu yapı ve organlardaki karbondioksiti atık maddeyi aldıktan sonra toplar damarlarla kalbe geri getirir. Biz de buna büyük kan dolaşımı diyoruz. Ne yapıyormuş? Kalpteki bulunan temiz kanı atar damarlarla vücuttaki bütün yapı ve organlara getiriyor. Oradaki atık maddeyi ve karbondioksiti ve atık maddeyi aldıktan sonra toplar damarlarla kalbe geri getiriyor. Buna da büyük kan dolaşımı diyoruz. Bu görselde de vücudumuzda bulunan damarlar gösterilmiş. Mavi ile gösterilen damarlar toplar damar, kırmızı ile gösterilen damarlar atar damarlardır. Büyük kan dolaşımının amacı nedir amacı? Vücudumuzu oluşturan yapı ve organların besin ve oksijen ihtiyacını karşılamak, atık madde ve karbondioksitin bu yapı ve organlardan uzaklaştırılmasını sağlamaktır. Vücudumuzda gerçekleşen yaşamsal faaliyetler sonucunda karbondioksit ve üre gibi bazı atık maddeler oluşur. Kan bu atık maddelerin böbrek ve akciğer gibi boşaltımda görevli organlara taşınmasına ve vücuttan atılmasını sağlar. Demek ki atık maddeleri bazı üre gibi ve karbondioksit gibi atık maddeleri vücuttan atılmasını sağlayan kimmiş? Kanmış. Kanın vücudumuzdaki görevleri nelerdir peki? Kanın vücudumuzdaki görevleri 1. Besin içeriklerini ve oksijeni organlarımıza taşır. Besin içeriklerini ve oksijeni organımıza taşır. Karbondioksit ve üre gibi atık maddeleri vücudumuzdan uzaklaştırır. Hastalıklara karşı vücut direncimizi arttırır. Vücut sıcaklığını dengede tutar. Kanımız vücut sıcaklığını dengede tutar. Kanama anında pıhtılaşmayı sağlar.
Hormonların etki edecekleri yapı ve organlara taşınmasından sorumludur. Demek ki vücudumuzda hormonların etki yolu neymiş? Hormonlar nasıl etki ediyormuş? Kan yoluyla etki ediyormuş. Kan, kan hücreleri ve kan plazmasından oluşur. Kan hücreleri ve kan plazması. Kan hücreleri plazma içerisinde hareket edebilir. Kan plazması kanın sıvı kısmıdır. Kanın yapısına gelmeden önce kan plazmasının %90'ı sudur. Geri kalanı ise besin içerikleri, hormonlar ve atık maddelerdir. Kanın yapısında ne varmış? 1. Kan hücreleri, 2. Kan plazması. Kan plazmasının %90'ı suymuş. Diğerleri besin içerikleri, atık maddeler, hormonlar. Bunlar %10'unu oluşturuyor. Kan plazması. Kan plazması neydi? Kanın sıvı kısmıydı. Peki kanın sıvı kısmı değil de diğer kısmı ne? Kan hücrelerini oluşturuyor değil mi? Kan hücreleri kimlermiş? Al yuvarlar, ak yuvarlar, kan pulcukları. Şimdi de al yuvar, ak yuvar ve kan pulcukları olan kan hücrelerini öğreneceğiz sizlerle. Kan hücresi 1. Al yuvarlar. Adından da görecek olursak bakın al ne demek? Alın eş anlamlısı kırmızıdır değil mi? Kırmızı. O zaman biz ne diyoruz? Al yuvarlar kırmızı kan hücreleridir. Bakın görselde de verdiğim gibi kırmızı kan hücreleridir. Kanda sayısı en çok olan hücrelerdir. Vücudumuzdaki yapı ve organlara oksijen taşınmasını, bu yapı ve organlarda oluşan karbondioksitin vücuttan uzaklaştırılmak üzere ilgili organlara taşınmasını sağlayan kimmiş? Al yuvarlarmış. Demek ki al yuvarlar oksijen taşırmış. Bu şekilde kırmızı renktedirler. Gelelim ak yuvarlara. Ak yuvarların da bakın adı üzerinde ak, yani akın eş anlamlısı nedir? Beyaz. Demek ki bu hücreler ise beyaz hücrelerdir. O zaman ak yuvarlar beyaz kan hücreleridir deriz. Vücudumuzu hastalık yapıcı mikroplardan koruyan kimmiş? Ak yuvarlar. Vücudumuzu hastalık yapıcı mikroplardan korur. Mikroplar vücuda girdiğinde al yuvarlar kan dolaşımına katılırlar. Böylece kandaki ak yuvar miktarı da artar. Bakın ak yuvarlarla birlikte al yuvarlar da harekete geçiyor. Hastalığın geçmesiyle birlikte kandaki ak yuvar sayısı da normale döner. Demek ki hastalandığımız zaman ak yuvar sayısı artıyormuş. Hastalandığımız zaman. Hastalık bittiğinde ne yapıyormuş? Ak yuvar sayısı normale dönüyormuş. Ak yuvarlar kanda sayısı en az olan hücre grubudur. En çok olan hangisiydi? En çok olan Al yuvar. En az olan ak yuvarlar. Ak yuvar. Ak yuvar kanda sayısı en az olan hücre grubudur. Bakın görselde de gördüğünüz gibi beyaz kan hücreleridir. Gelelim üçüncüsüne, kan pulcukları. Kan pulcukları nelermiş? Pıhtılaşmayı sağlayan hücrelerdir. Bunlar da pıhtılaşmayı sağlayan hücrelerdir. Pıhtı nasıl? Şimdi parmağımızın kesildiğini düşünün. Bir süre sonra orası, o kesilen yer kan durur değil mi? Kan durur ve pıhtılaşır. Yani böyle katılaşır. İşte o pıhtılaşmayı sağlayan hücreler ise kan pulcuklarıdır. Vücutta bir damar zedelendiğinde ya da bir yerimiz yaralanıp kanadığında kanın pıhtılaşmasını sağlar dedik ve devam ettik. Kan damarların içinde sıvı halde bulunur. Damardan çıktığında ise pıhtılaşarak ne olur? Katılaşır, değil mi? Bu katılaşmayı kim sağlıyordu? Kan pulcukları. Yaralanmanın olduğu deri kısmında oluşan kabuksu yapı aslında kanın oluşturduğu pıhtıdır. Kan pulcukları da gördüğünüz gibi bu şekildeler. Onlar da biraz kırmızı renkte. Şimdi gelelim kan grupları ve kan alışverişine. Şimdi her insanın kan grubu farklıdır birbirinden. Benzer kan grupları da vardır. Yani mesela aile içinde bazen birçok kardeşin kan grubu aynıdır. Ya da birinin diğerlerinden farklıdır. Şimdi bakalım bu kan grupları nelermiş ve kan alışverişi nasıl yapıyormuş? Hangi şartlarda bir insan başka bir insana kan verebiliyormuş? Her insanın kanının yapısı farklıdır. Bunun sebebi insanların kanında bulunan bazı proteinlerin birbirinden farklı olmasıdır. Proteinlerin birbirinden farklı olmasıdır. Peki bu proteinler nelerdir? Kanda A, B ve RH. RH olmak üzere 3 özel protein vardır. Kan grupları bu proteinlerin kanımızda olup olmamasına göre belirlenir. Yani A varsa A kan grubu, B varsa B kan grubu, RH proteini var ya da yok. İşte o şekilde. Birazdan göreceğiz. Devam edelim. Bir kişinin kanında hangi protein varsa dedim ki kan grubu da o harf ile gösterilir dedim. Değil mi? Bir kişinin kanında A, B ya da RH proteinlerinden hangileri varsa o kişinin kan grubu da o harflerle ifade edilir. Kan alışverişlerinde kan grubu ile birlikte RH faktörü de önemlidir dedim. Al yuvarlarında RH proteini taşıyan bireyler RH pozitiftir. RH proteini taşımıyorsa RH negatif kan grubuna sahiptir. Kan alışverişlerinde RH proteinlerinin de aynı olmasına dikkat edilmelidir. Yani mesela Bir kişi A kan grubuna sahip, başka bir kişi de yine A kan grubuna sahip. Birbirlerine kan verecekler ancak bunların bir de RH'larının uyuşması lazım. Yani ikisi de ya RH pozitif ya da RH negatif olmaları gerekiyor. Yani RH proteinlerinin de aynı olması şartı aranıyor. Kana ihtiyacı olan hasta veya yaralıya uygun kan grubundan damar yoluyla kan vermeye kan nakli denir. Kan nakli denir. Kan nakli aynı kan grubuna sahip kişiler arasında yapılır. Şimdi gelin, sıfır kan grubu da var hocam. Sıfır kan grubu nasıldı? Sıfır kan grubu da A ve B proteinlerinin olmamasında oluşan kan grubudur. Peki kimler birbirine kan verebilir? Hangi kan grupları birbirine kan verebilir? Sıfır kan grubu çok cömerttir diyoruz. Bütün kan gruplarına kanını verebiliyor. A kan grubu sadece kendisine, yani A kan grubuna sahip bireylere ve de AB kan grubuna sahip bireylere kan verebilir. B kan grubu da aynı şekilde sadece kendisine ve AB kan gruplu bireye kan verebilir. AB kan grubuna sahip bireyler ise herkesten kan alabilir ama cimridir. Hiç kimseye kanını vermez. Kime verir? Sadece kendisine alıp verir. AB kan gruplu bir kişiye kanını verip alır. O zaman ne diyoruz? Sıfır kan grubu herkese kan verir. Peki kimden sadece alır? Sıfır kan grubundan sadece alır. Yani kendi grubuyla aynı olan, aynı kan grubuna sahip kişilerden kan alır. A kan grubu sadece A'dan alır. Yok, sadece A ve sıfırdan alır. B kan grubu sadece B ve sıfırdan alır. AB kan grubu ise hem A'dan hem B'den hem sıfırdan alır ama hiçbirine vermez. Sadece kendisine verir diyelim. Ve kan grupları da burada bitti. Kan alışverişi de bitti. Konumuz bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.